Ne yapıyorsunuz siz?
İyi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Biz boş durmuyoruz, çalışıyoruz.
Bu işin kompedanı Süleyman Aydın mı?
Profesörü bu.
Öyle sayılıyor.
Profesörü. Demek ki motorumuzu arıza yapınca size geleceğiz.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Süleyman Usta yani.
Kolay gelsin bakalım.
Müracaat.
Keskin olsun mu derler, ne derler şeyse. Ay, küçük motor mu? Neden o el kadar bir şey gösteriyor?
Küçük bu.
Budama mı yapıyorsun sen bundan?
Yok. Böyle odun kesiyor ya. Ufak tefek işini görüyor yani. Kalın çam olmadı mı
İyi, iyi.
Her işi göre budamasını da yapar, odununu da keser.
kesmesini de yapar.
Herkese lazım diyor yani. Çok
Herkese lazım.
güzel. Güle güle.
Her eve lazım.
Güle güle kullanın bakalım.
Büyüklerini şeyde kullanamazsın.
Evet, dal tepesinde.
Dalda kullanamazsın.
Bunun daldı budama şeklindedir.
Kesmiş. Somunu. Öyle çalışmışım. Ulan geliyorum motor ayrıldı sepette. Motor bir yanına şey bir yanına. Eyvah dedim. Karanlıkta bir baktım. Koysam hem kimi kesmiş hem de çapanın da kesmiş.
Kim kesmiş? Bak, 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 bak.
Zorladı orada taşı veremiyor.
Kayınçona bak.
Çapanın da var. Çapanı ya. Çapanın motoru benim yok mu? O.
Bugün sokağa çıkma yasağı yok mu size ya?
At ve şeye böyle bizi aldı.
Nereye?
At çöpe.
Tayyip atma. Tayyip bir ceza yazar.
Bunu böyle doldurtturacaksın Adem'e o inen yerlere. Üzerine bir de planya çektireceksin. Bakalım bundan sonra çekecek mi?
İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk Şakir Bey.
Ne yaptı?
Çekme beni, çekme. Üstü başıma millet beni beğenmez böyle.
Neden beğenmiyorsun? Kim ne yapacak lan?
Sen bizim tezekçimizsin.
İnternete koyma lan.